Merhabalar. Gününüz güzel geçiyordur inşallah. Benimkisi çok güzel geçiyor. Dün ben alışveriş yaptım. Hadi aldıklarımı açalım beraber. Yani alışveriş yaptığım yerde A101 yiyecek alışverişi. Böyle. İlk içecek almak, ihtiyaçlarımı karşılamak. Sizin de yaptığınız gibi. Orkide aldım. Çok hoşuma gidiyor. Ben bunu stokluyorum. Hatta iki tane aldım. Ben bunları çok seviyorum. Hem doyurucu oluyor hem de böyle güzel bir tat oluyor. Tadı çok güzel oluyor. Kırmızı meyveli yulaf var olan üçlü paketi. A101'de yıllardır gördüm ama almadım. Denemeye fırsatım olmadı. Öyle diyeyim. Başka önceliklerim vardı. Onları aldıktan sonra da buna ihtiyaç yoktu ama bu sefer bunu da denemek istedim size. Yani sizinle hem yıllardır almak istiyordum. Ne yalan söyleyeyim. Ama ben bunu saçıma süreceğim. Bakalım saçıma nasıl bir etki olacak. Aslında yıllardır kullandığım Elseve güzelleştirici kullanıyorum. Krem onun olanı. Ve ondan da memnunum. Ama yeni bir şeyler denemek istedim ben. Sonra faydalarını ben size söyleyeceğim. Böyle böyle olmadı ya da oldu diye. Merak etmeyin. O ürün bu. Hindistan cevizi yağı. Ben bunu çok seviyorum. Aslında sağlıksız ama ne yalan söyleyeyim. Bulunca da almak gerekiyor. O ürün bu. Çikolata. Sarelle. Evet. Videom buraya kadardı. Umarım sevmişsinizdir videomu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir de başka videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açabilirseniz çok sevinirim. Çünkü görüntüleme az. Başka videolarımı seveceğinizi de umuyorum. Sizleri çok seviyorum.